Diyabet, kan şekerinin yüksekliğiyle giden kronik bir hastalıktır. Pankreas denilen vücudumuzda bulunan orta hatta yerleşen bir organımızın insülin üretmesiyle ilgili veya insülin eksikliğiyle ilgili veya insülin direnciyle ilgili bir zeminde gelişen, yemekleri tükettikten sonra kan şekerinde olan yükselmeyle giden bir hastalıktır. Özünde diyabet bir damar hastalığıdır. Çünkü dolaşan kanın şekerlenmesiyle beraber ortaya çıkan damar çeperinin iltihaplanmasıyla giden ve buna bağlı problemler yaratan, vücudumuzda damarın girdiği her organda sorun yaratan bir hastalıktır. E, belirtileri çok su içme, çok idrara çıkma, e, istemsiz kilo kaybı, aşırı yemek yemeye rağmen zayıflama, yorgunluk, kramplar, bulanık görme gibi belirtiler olabilir. Ağız kuruluğu olabilir, gece idrara çıkma olabilir. Bu belirtileri hisseden kişiler özellikle doktora kan şekerini ölçtürmek amaçlı başvurabilirler. En sık kimlerde görülür? Eskiden orta yaş grubunda daha sık görüyorduk ama son dönemde gençlerde de daha sık görülmeye başlandı. Bunda nedeni muhtemelen artan hareketsizlik, ekran bağımlılığı ve fast food tüketimi, daha e, yoğun kalorili gıdaların daha fazla tüketilmesi, bilinçsiz karbonhidrat tüketimi, abur cubur dediğimiz e, içerisinde katkı maddesi olan gıdaların fazla tüketilmesi kan şekerinde orantısız yükselmeye neden oluyor. Yaşam tarzımızdaki değişiklikler, daha az hareketsiz kalmamız gibi nedenler daha fazla kilo almamıza ve daha fazla yağ dokusu biriktirmemize neden oluyor. Yağ dokusu biriktirmemiz sonucunda da vücudumuzda insülin direnci gibi bazı mekanizmalarda bozulmalara neden olabiliyor. İnsülin direnci de kan şekerinin yükselmesinin zaman içerisinde neden oluyor. Özellikle ailesinde şeker hastalığı öyküsü olan kişiler daha çok risklidir. Ama son yıllarda bu ailesinde öykü olmayan kişilerde de e, diyabet görülme sıklığı artmaktadır. Bunun da nedeni dediğim gibi değişen yaşam tarzı muhtemelen e, ve gıdalardaki katkı maddelerin artması ve hareketsizliğimiz. Çözüm olarak da biz daha çok diyabette e, iki çeşit diyabet görüyoruz. Tip bir ve tip iki. Tip iki de daha sık gördüğümüz bir diyabet çeşidi. otuz kırk yaş grubunda daha çok görüyoruz ama son yıllarda tip iki diyabet gençlerde de görülmeye başlandı. Tip bir diyabet daha çok insülin eksikliğiyle giderken tip iki diyabet daha çok insülin direnci zemininde gelişir. E, Tip bir diyabetin tek e, tedavisi insülindir. Mutlak insülin eksikliği gelişir. Tip iki diyabette ise ilaç tedavilerini kullanmaktayız. Risk grubu kimler? Özellikle ailesinde diyabet olan hastalarda daha çok görüyoruz. Kolesterol yüksekliği olan kişilerde, polikistik over sendromu olan hastalarda daha çok görüyoruz. Normalden fazla kilosu olan kişilerde diyabeti çok sık görüyoruz.
Onun dışında diyabete neden olan e, ilaçları, yani kan şekerini yükselten ilaçları başka nedenlerle kullanan, özellikle kortizon grubu ilaçları kullanan hastalarda diyabet sık görülebiliyor. E, ailesinde diyabet olan kişilerin yanında da e, özellikle hipertansiyon, hiperlipidemi gibi e, hastalıkları olan kişilerde de diyabet sıklığı artıyor. Belirli genetik e, zeminin dışında da belirli coğrafyada yaşayan kişilerde de diyabet sıklığı artıyor. Mesela Finlandiya diyabetin çok sık görüldüğü bir ülke. E, bizim ülkemizde maalesef şu an e, Avrupa'da diyabetin en sık görüldüğü ülke durumunda ve bu son yıllarda değişti. Muhtemelen bizim de beslenmemizle ilgili bir problemimiz var yaşam tarzının yanında.